Memleketimize hoş gelmişsiniz. Sağ olun, hoş gelmişsiniz memleketimize. Sağ olun, sağ olun.
Sayın seyircilerimiz, yörelerimiz, türkülerimiz programımız Ardahan ilimizin Posof ilçesinde çekimlerini sürdürüyor efendim. Şimdi programımızın bu bölümünde birbirinden güzel köylerden birindeyiz efendim. Evet, e, ilçeye on yedi kilometre uzaklıkta ve güneydoğusunda Süngülü köyündeyiz. İsterseniz köylü vatandaşlarımızı fazla bekletmeyelim. Bakalım sizler için neler hazırladılar. Hemen yanlarına gidelim efendim. Sayın seyircilerimiz, köylük yerindeki insanımızın hali bir başka oluyor. Araştırmalara geliyoruz. Diyoruz ki şu gün çekimlere geleceğiz. Şunları hazırlayın diyoruz. Bir de bakıyoruz ki neler hazırlamışlar neler. Evet efendim, şimdi Posof'un Süngülü köyündeyiz. Ee, çekimlerimiz devam ediyor. Şimdi Medine Hanım teyzemiz böyle gelinleriyle oturmuş. Bir taraftan hamur işleri, bir taraftan peynirler yapılacak. Şimdi sohbete başlayalım. Siz de görüyorsunuz ekranlarınızda hanımlar sabahtan beri bizim için hazırlanıyorlar. Ellerine, kollarına sağlık diyoruz. Şimdi sayın seyircilerimiz, hep sofralarımızda sabah kahvaltısında ne vardır?
Geliyorlar.
Bir beyaz peyniri vardır ama hakikaten bizim peynir çeşitlerimiz çok. İşte Kars'ın kaşar peyniri vardır, Erzincan'ın tulum peyniri.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Şimdi Posof ilçesinin Süngülü köyünün nesi var? Çeçil peyniri değil mi?
Çeçil peyniri, çeçil peyniri, davar peyniri.
<laughs> Peynir var. Şimdi teyzemiz bir, bir çeçil peyniri yapacak.
He.
Şöyle bir e, Eline sağlık, yaptın onu. Yönetmenimiz de görüntüledi.
Helal olsun.
Şunu da güzel bir anlat bakalım nasıl yapıyorsun. Şimdi evvela ne sütünden oluyor bu peynir?
Çeçil he. İnek sütünden.
İnek sütünden oluyor.
İnek sütünden oluyor. İne, ineği sağdım, getirdim, makineye vurursun.
İneği sağdın.
Genç zamanımızda bizim makine olmayan zamanda da tekne diyerler.
Teknelerde yapardınız.
Tekneye tökerdik sütü. Yüzünün kaymağını alırdık, dibinden gene çeçil yapardık. Şimdi kaymağını evet, artık koyuyoruz, kaynıyor sütü.
Süt kaynamaya bırakıyorsun sütü.
Elin dişleyecek sırada, yani elini ısıtacak sırada.
<laughs> Ne tatlı. Elini dişleyecek bile.
Ya <laughs> elimi dişleyecek.
Yani eli girecek. <laughs>
<laughs> Biraz elimi şeyde ısır.
Elini dişledi.
He tabi elimi dişledim artık, bak formuna geldi artık.
Formuna geldi yani. Heh.
Bir lokma mayasını atabilirsin.
Maya mı atıyorsun içine?
Ha, maya atarsın, sütü kalırsa içinde.
Hı.
Yaparsın, karıştırırsın, çeçil yaparsın.
Şimdi o hep sütünün e, içine çekiyor değil mi? Bütün su kalıyor sonra.
Tabi tabi karıştırdıkça alır.
Sen onun kıvamını anlıyorsun.
He, onu şeyini alırım artık ki bu.
Peki ondan sonra ne yapıyorsun? Çıkartıyor musun onu içinden?
Onu çağırırım, hasırlarım, yaparım, çağırırım.
Hasırlamak ne demek?
Yani böyle yoğururum.
Yoğurursun.
<laughs>
Su, suyu mu çıkıyor iyice?
O iyice onun suyu çıkacak, iyice daha iyi olacak. Artık yaparım, kaldırırım. Onun da şeyi çıkar, ona da şırak diyoruz.
Şırak diyorsun.
He, onu da kaynadırıq, onun da ayranı çıkar.
Ayranı çıkar. Yani hiçbir şey atmıyorsunuz.
Onun da ayranı çıkar.
Ne güzel.
Yok, atmaz o.
Hepsini değerlendiriyorsunuz.
<laughs> Onu atmaz o.
Ondan sonra çeçil peynirini nasıl hale getiriyorsun?
Niye atar? Çeçil peynirini de çeker, uzadırıq, yapar.
Sündüre sündüre.
He tamam, artık koyarıq yerine. Aynı tulum peyniri kimi olur?
Hı. Peki şimdi şimdi gelinler burada.
Teze peynir olur. Ha.
Gelinler senin gibi bu işi yapmayı öğrendiler mi?
Onlar da yapar.
Yaparlar mı?
Onlar da yapar. Onlar da yapar.
Peki sen bu peyniri yaptıktan sonra ya şöyle anamızın bir yorgunluğu gitsin diye bir türkü mürkü okumazlar mı? Yok mu işlerinde? Ha?
<laughs> Niye de?
Bak ben bir haber aldım, varmış.
Abi gelinim diyecek benim yerim.
Var mı gelinin? Gelin hadi bir türkü oku bakalım anana.
Hele iki söz de ne?
<laughs> Ne söyleyeyim bilmem ki.
Ne bir tane bak anam de diyor.
Kalenin bedenleri beden eski beden. Kalenin bedenleri senin derdin neden? Ne dün gördüm ne